Ah, ne kadar da güzel bir gün. Ne iyi oldu da geldik şu kampa, değil mi Necati?
Haklısın koca ayı. Açık havada ben çok rahat ediyorum ve aynı zamanda da çok acıkıyorum. Ha, hadi gel gel. Kahvaltı hazır. Kahvaltı edelim ya.
Ah, tamam tamam geliyorum.
Gerçekten sana inanamıyorum Ümit. Taşın üstüne çadır mı kurulur? Sırtım acıdı ya.
Ne bileyim, burası sanki biraz daha düz bir yer. Burada mı duralım?
Evet burası iyi gibi.
Ay, burada birileri de var ama.
Hem gölgede. Aa, <laughs> merhaba.
Siz de mi kamp?
Evet, biz de kamp yapıyoruz.
Siz hayırdır? Siz de mi kamp yapıyorsunuz?
Evet biz de kamp yapacağız. Çadırımızı buraya koysak herhalde bir sıkıntı olmaz sizin açınızdan, ha?
Ha, yok yok olmaz ya. Kurabilirsiniz tabii. Koskoca ormanlık alan. <laughs>
He, olmazmış.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sizin çadırınız bu mu?
Hı. Hem yani bu oyun çadırı değil mi bu? Ne bu?
Bu kamp çadırı değil ki.
Kumaş, yağmur yağarsa ıslanırsınız.
Soğukta geçirir.
Ha bizde bu vardı. Sizinki nasıl ki?
Bizimki normal kamp çadırı. İşte yağmur geçirmez, su geçirmez, naylon kumaş. İşte ne bileyim altı böyle branda, kapalı fermuarı var. Yani sizinki böyle böcek falan da girer içeri. Sinek girer.
Böcek mi?
Sinek mi?
Ben de diyorum bu niye bu kadar ucuz? Olmadığı yerde artık toplanır gideriz canım, ne yapalım? Buyurun hanımlar, kahvaltı edelim.
Sofra da çok güzel görünüyor. Yani çadırınız hariç her şey tam kampa uygun gerçekten. <laughs> Teşekkür ederiz.
Yani biz sonuçta çok iştahına düşkün, beslenmesine özen gösteren kişilikleriz değil mi koca ayı?
Evet yani ben sonuçta ayıyım.
Ben de bir film.
Yani.
Yani.
<laughs> İyi güzel. Biz de insanız.
Ve açız.
O zaman hadi başlayalım. Afiyet olsun.
Teşekkürler bu arada.
Şu yumurtayı alabilir miyim?
Haşlanmış mı vereyim yoksa?
Evet haşlanmış.
Oo, peynir falan.
Teşekkürler. Sen ister misin?
Domates de alalım şuradan. Oh oh. Aa, ben de haşlanmış yumurta yiyeyim.
Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Çay da dolduralım.
Oo, pastırmalı yumurta.
Oh, amma da yedim ha, karnım çok doydu. Olamaz. Necati, Necati bana bir şeyler oluyor.
Ne oldu koca ayı?
Galiba benim tuvalete gitmem gerekiyor.
Tuvalet mi?
Evet.
Ay, biz onu hiç düşünmedik. Şimdi birazdan benimki de gelecek. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Hı? Koca ayı söyledim, benimkini de getirdin.
Pastırma kokacağız. Domates çok tazeymiş.
Çok güzel gerçekten. Siz iyi misiniz?
Siz iyi misiniz?
Biz... Buralarda tuvalet var mı acaba, siz bilirsiniz.
Tuvalet mi? Ormandayız. Tabii ki de yok.
Oh, bastırdı iyice. Siz nasıl halledeceksiniz o işi?
Ümit, belli ki bunların hiç kampla falan alakası yok yani.
Ah. Ya sonuçta kampa geldiyseniz doğaya bunları da düşünmeniz gerekiyordu.
Evet, kesinlikle. Biz size gösterelim.
Biz çözümümüzü verelim.
Şöyle verir misin?
Bakın bu.
Kürek. Bunu alıyorsunuz.
Güzelce orayı uygun bir şekilde kazdıktan sonra da
Klozet kapağı.
bunu koyup
Bunu koyuyorsunuz. Sonra da işinizi hallediyorsunuz.
sonra da üzerini tekrar kürekle lütfen.
Bir güzel kapatıyorsunuz.
Gerçekten çok mantıklıymış ya. Önce ben yapacağım Necati.
Dur dur koca ayı, beni de bekle. Kazana kadar sıkı tut kendini. Oh.
Umarım dayanabileceğim.
Tam şurayı kazayım ya. Burası güzel. Kimse de yok.
<laughs> Üzerine de şunu koyayım. Oh, güzel oldu ya. Tam bir tuvalet gibi. Şöyle <laughs> oturalım bakalım.
Bitti mi?
Bitti bitti, gel. Sen kapatırsın.
Tamam tamam ya aman. Oh be, rahatladım. Ama şimdi mutlaka kapatalım. Bu ne kadar da güzel fikirmiş ya. Hem kimseye rahatsızlık vermiyoruz, hem de ev rahatlığıyla işimizi hallediyoruz. Oh, tamam. <laughs>
Oh be, inanılmaz rahatladım. Hanımlar, size çok teşekkür ederiz. Gerçekten bize hem öğrettiniz hem de büyük bir dertten kurtardınız.
Rica ederiz. Ne demek? Yani kamp yapmayı çok seviyoruz. Doğayı çok seviyoruz.
O yüzden de böyle durumlarda üzerimize düşeni yapmalıyız.
Evet.
Bizden sonraki gelecek olanlara da kötü şeyler bırakmamalıyız.
Olması gereken budur. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bu arada siz toplanıp giderken çöplerinizi de unutmuyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.